Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle bize gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bugün sizlerle şey yapacağız. Kartlarımızı inceleyeceğiz. Yani futbol kartlarımı inceleyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar umarım hatırlıyorsunuzdur umarım. Neydi? Kuzenimle sokakta göstermiştik size. O şey tam görmediğiniz için size göstereceğim. İlk olarak Gomis. Gomis. Gomis arkadaşlar, Gomis Galatasaraylı, bak o üstte yazıyor. Bekle bekle. Sağ doğru abi. İşte Galatasaray yazıyordu görmüş olduğunuz gibi. Kerem Aktürkoğlu. Arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe 3-0. Birinciyi Zaniolo attı. İkinci Mauro Icardi attı. Maçta Icardi şarkısını duydum. Üçüncüyü de yine Mertens attı. 90 attı Mertens. Şimdi arkadaşlar bu da umarım tanıyorsunuz bu futbolcuyu. Neymar. Neymar. Kerim Edeyim. Güzel arkadaşlar. Şimdi bu Mauro Icardi, Mauro Icardi. Galatasaray'da oynuyor umarım biliyorsunuzdur. Bu da Muslera kurtarıyor. Kurtarıcı. Bu da Yıldız bir isim yazıyor yani. Umarım arkadaşlar bu gelen futbol kartlarına bakmak için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu kimmiş? Bu Galatasaray'da oynuyor galiba. Yok. Katar. Katar. Katar mı? Pellegrini. Bu da kim? Lucas Paqueta. Arkadaşlar ben böyle bir şey isimlerini ilk defa duyuyorum. Onun için iyi okuyamıyorum. Abi isimli bir şey diyor. Grazer'ın bir sallayayım sallayayım okuyayım. Sallayayım sallayayım okuyayım abi. Şimdi arkadaşlar şimdi buna bakacağız. Fernando. Fernando mu? Fernando. Abi arkadaşlar Muslera da Fernando. Yani arkadaşlar buna herkes Muslera diyorlar. Ben de normalde Muslera diyorum ben de. Ben bir tane arkadaşımız Fernando diyor. Arkadaşlar sence kim çıktı sizce? Sizce kim çıktı? Ronaldo diyenler doğru olmalı. Cristiano Ronaldo. K, C ile başlayan Cristiano Ronaldo diyor. O başka bir harfle karıştıracağız. Lionel Messi çıktı arkadaşlar. Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu Galatasaray'da oynuyor. Yunus Akgün. Galatasaray forması görüyorsunuz umarım. Maradona. Maradona arkadaşlar, Maradona.
Arkadaşlar bu sırada var. Arkadaşlar bu taze için abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Umarım abone olmayı unutmayasınız. Görüşürüz. Bay bay.